Abi rokete bindik gidiyoruz. Yuh, çok iyi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta yepyeni bir oyuna başlıyoruz. Click Simulator oynayacağız arkadaşlar. Clicking veya Clicker değil, bilginiz olsun. Yepyeni bir oyun, sizlerden bana gelen tavsiye üzerine araştırdığım, bir sürü büyük YouTuber da oynamış. Oyun bayağı güzel. Herkes çok beğenmiş arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum ve bu oyunda pro olmaya çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Oyun daha yeni gelmiş. üç tane update var. Şu ana kadar sadece üç tane update gelmiş arkadaşlar. Şu an oyunda üç tane kod var arkadaşlar. Bu kodları hızlı bir şekilde gireceğim. Bunlar size boost veriyor sadece. Başka bir işe yaramayacak arkadaşlar. Oyunda yapmanız gereken şeyi kliklemek ve hızlı bir şekilde gelişmeye çalışmak arkadaşlar. Free Auto'yu kullanabiliyoruz ama sadece işte Fall Island'a gittikten sonra kullanabiliyorsun diyor. O yüzden şu an ben biraz auto clicker falan kullanacağım. Arkadaşlar bu oyunda gerçekten hızlı kasılmak istiyorsanız rebirth'leri atmanız gerekiyor. Birden üç katına çıkıyor mesela kazancınız. üçten altıya dokuza falan çıkıyormuş. O yüzden kesinlikle rebirth geldiği an atın arkadaşlar. Rebirth atayım mı atmayayım mı diye düşünme yapmıyorsunuz. Direkt rebirth'ünüzü atıyorsunuz. Şu an mesela çarpı dörtten çarpı ona geçiyorum arkadaşlar. Gerçekten rebirth'lar aşırı inanılmaz O P şeyler yani, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bayağı bir A F K'nın ardından şöyle bir geleceğim. Tek tek hızlı bir şekilde adaları açmaya çalışacağız arkadaşlar. Forest'ı açtık ilk olarak, biraz ucuz geldi Forest bana. Hemen diğer bölgeye geçiyoruz. on milyon demiş. Burayı da çok hızlı bir şekilde açtık. Buraya geçelim. Next Island ne kadar istiyor arkadaşlar? altı yüz yirmi beş demiş. Bir sonraki ada yüz yirmi milyar diyor. Tamam, buraya kadar geldik arkadaşlar. Bir sonraki adaya geçemedik. Ama hızlı bir şekilde Rebirth atarsam bir sonraki adaya da bence geçerim arkadaşlar. Oha, Rebirth'leri çok hızlı atıyorum bu arada. İkinci Rebirth'e geldim. Üçüncü Rebirth'e geldik. Kaçıncı Rebirth'teyim bu arada bilmiyorum arkadaşlar ama bayağı bir Rebirth attım şu anda. Şimdi ne kaldı? altı bin beş yüz çarpana ulaşmak üzereyiz. Bayağı bir hızlı kasıyoruz. Evet, trilyonlara geldik ve biraz yavaşladık. O yüzden bunu hızlandırmak için ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım neler var neler yok. Bunları toplayalım mesela. Oha, trilyon oldu mu? Yok, olmadım. Tamam, daha var arkadaşlar. Şimdi Free Auto gelmiş, artık Free'yi kullanabileceğiz. Yani hiçbir şeye basmasanız bile kendisi kasacak arkadaşlar. Şurada Insane Pack diye bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama çarpı yedi buçuk value demiş. Starter paket demiş. İçinde V I P var. Fast Auto var.
Bir tane pet var. yirmi dokuz bin exist'i varmış arkadaşlar. yetmiş dokuz Robux mu? Ciddi misin? Oo arkadaşlar, V I P'nin değeri dört yüz Robux'muş ama biz yetmiş dokuz Robux'a hem V I P alacağız hem de Fast Auto ne kadar abi? O ne? Yok pardon, bu hızlı klikleme galiba. Şu. Bu ne kadar? Yuh, üç yüz Robux. <laughs> Oha. Aa, baya beleş. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Beleş değil mi ya? Ben bunu alırım yani. Ben bunu hiçbir zaman kaçırmak istemem arkadaşlar. yetmiş dokuz Robux'a baya O P şeyler alacağız. Bir tane free spin gelmiş. Oo bir dakika, çark mı var? Nerede? Şurada bir ünlem işareti var. Spin demiş. Oo çok iyi. Bunu ne yapacağız? Aşağıya indiriyoruz. Bir dakika. Oo bayağı iyi. Abi güzel bir şey geldi. Elmas geldi. İyi. Elmas sanki güzel bir şeye benziyor. Herhalde oyunda elmas önemli olabilir arkadaşlar. Şunu da kırıp toplayalım bu arada. Oğlum bayağı yirmi milyar falan görevlerden bayağı bir elmas geliyor. Bir de coin de geliyor. Şu an kırk dört trilyonumuz var. Oha, ben hiçbir şey yapmadan bir sonraki adaya da geçiyorum şu anda. Bayağı hızlı gidiyoruz. Oyun başlangıç olarak kolay da ama zorlaşacak büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Bakalım sonra ne var? üç yüz elli trilyon var. Evet. Buraya ulaşamam. Buraya ulaşmak için bence bir rebirth daha atmamız gerekiyor. Şu an seksen sekiz oldu. doksan üç, doksan dört. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Evet. Bir rebirth daha atıyorum. At hadi. Evet, attık arkadaşlar. Şimdi görevleri toplayarak zaten hızlı bir şekilde eski halimize geri geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi coinleri alıyoruz. Kapıyı açmaktan vazgeçtim. Rebirth atacağız arkadaşlar. Rebirth atarsam on beşten kırk beş bine çıkacağız. on beş binden. Bence Rebirth atmak daha mantıklı. Zaten yüz trilyonumuzu geri aldık. Oğlum çok iyi lan bu. Bayağı iyi hem de. Evet, bence mantıklı olanı yapmışız. Çünkü gerçekten aşırı hızlı kasıyoruz <laughs> arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde. Tabii ben auto clicker da kullanıyorum bu arada. Hemen buraya geçtim. Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ne geldi? yirmi beş trilyon daha verdiler. Güzel. Not bad. Not bad. Şimdi nereye geldik biz? Burası neresi? Crystal Island'mış arkadaşlar. Oha! Bir sonraki yirmi beş kuartrilyon. Abi yüz k elması açılıyormuş. Şu an bankayı kullanamayacağız. Şurada ne var? Jeneratör mü var? What? yirmi k elmas veriyor arkadaşlar ve level birmiş şu an galiba. Offline olsanız bile makine çalışıyormuş. dört saat sonra beş saat sonra girip böyle elmaslarınızı toplayabiliyor musunuz? Hatta küçük bir şansla içinden mega kristal cat de çıkabiliyormuş. Başka da bir şey yok arkadaş. Oha, oyunda bir dakika. Oyunda normal hızlı kasmak için Game Pass yok.
Adamlar resmen herkes kendi çabasıyla kassın demişler. Do- doğru düzgün böyle sizi uçuracak Game Pass'ler yok. on tane pet takayım, çarpı iki kasma alayım falan gibi şeyler yok arkadaşlar. Oyun galiba pay to win oyunu değil arkadaşlar anladığım kadarıyla. Şimdi arkadaşlar kırk kuartrilyon kastım bilerek, çünkü yirmi beş kuartrilyonla kapıyı açmak mı daha mantıklı yoksa rebirth atmak mı daha mantıklı diye düşündüm. Şu an ikisi de mantıksız geliyor çünkü üç katına çıkmıyor. Bazen üç katına çıkıyor, bazen üç katına çıkmıyor. Şu an ne yapsak acaba? Yapacak bir şey yok ya. Rebirth atmak daha mantıklı <laughs> gene de bence. O yüzden Rebirth atıp bir daha yirmi beş kuartrilyon kasacağım abi. Çok zor. <laughs> Gerçekten zormuş. Evet, bu sefer çok uzun sürmedi arkadaşlar. Birazcık daha hızlı bir şekilde yirmi beş kuartilyon kasıp bir ada daha açtım ama ada açmaktan <laughs> usandım gerçekten. Bir sonraki ada dört yüz elli kuartilyon diyor. Buradan sonra vazgeçeceğim arkadaşlar. Yoruldum abi <laughs> birazcık. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine bir trade ile ne aldık kendimize. Aslında en başından da çok daha güçlü petler alabilirdim arkadaşlar ama dedim hani biraz kasılalım falan. Gördüğünüz gibi şu an ne var elimizde? yirmi beş milyarlık petler var. Ya bayağı iyi bence, yirmi beş milyarlık petler var. Şimdi elmaslar dediğim gibi bu oyunda bayağı bir önemli. Şu an olabildiğince yine rebirth atacağım arkadaşlar. Olabildiğince rebirth kasacağız şu anda hızlı bir şekilde. Bir tane daha kastık. Zaten petlerimiz çok güçlü olduğu için diyecektim. Daha da hızlı kasılmıyor. Bitti bu kadar. <laughs> Abi niye ya bu kadar küçük küçük kasıyoruz biz? Bir dakika, base'de olduğumuz için olabilir arkadaşlar. Ben açabildiğim en son yere kadar gidersem ki şu an burayı açabiliyor muyuz? Uf, abi şu kasışa bakar mısınız? Sanki yüz K iki yüz K kasıyormuşuz gibi deli gibi <laughs> deli gibi coin kasmaya başladık. Şu üç tane petle arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bu. Aa ben ne yapayım ya? Neyse rebirth atalım. Rebirth atalım. Zaten artık daha hızlı bir şekilde kasabiliriz. Yani şurayı çok hızlı bir şekilde açacağım. üç beş saniye <laughs> sürüyor oğlum. Abi bayağı iyi ya. üç dört saniyede oyunu bitiriyormuşuz aslında. En başından böyle yapsaydım ama çok zevksiz olur diye yapmak istemedim. Evet, gerçekten bunlar bana trash geliyor. Yani trash geliyor diyecektim. Abi şaka mı bu? Oha, geze geze oyunu bitirdim şu an. Ciddi misiniz? bir S X falan kasıyorum. Baya oha oha oha. Buraya da gidelim abi. Oyunu bitiriyor muyuz yoksa? Arkadaşlar vallahi oyunu çok kolay bitirdim ya. <laughs> Oyun bitti deme bana. Aa, son bölgede miyim ben şu an? Ciddi misiniz arkadaşlar? Şu an son bölgede miyim? Buradan sonra teleport yok arkadaşlar. Space'e gitmeniz gerekiyor. Buraya gitmek için on S X kasmamız gerekiyormuş. Tamam, bir an korktum ya. Bitti zannettim. Oha.
Abi rokete bindik gidiyoruz. Yuh, çok iyi. Yuh, nerelere uçtuk? Abi hayır, bir daha baştan oynamak istemiyorum oyunu, lütfen please. Oğlum başka bir dünya bu. Aa neyse, bir tane dünya varmış. Okey be. üç update'de ne yaptınız abi diyecektim yani. üç yüz elli S X kasmamı istiyor benden. üç yüz altmış S X kastık arkadaşlar ve Space'teki ilk dünyayı ve son dünyayı açmış olduk. Bakalım içeride neler varmış merak ettim. Ee, burada bir yeni bir makine mi var? Bu neymiş? Coins. Aa, enchant. Yeah man. Şu an oyunda gördüğünüz gibi başka da bir şey yok arkadaşlar. Oyunu bitirmiş olduk. Ve buradan indeksi tamamlayıp kendimize bir tane artı pet takma alabiliyoruz. Ama Robux'la alamıyorsunuz arkadaşlar. Evet, oyunu bitirdim. Şu an bence bayağı iyiyiz. <laughs> Oyunu güzel ve akıllı bir şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Click Simulator oyunumuzdan bu kadar olmuş olsun. Oyunu beğendiyseniz ve bu oyuna gelecek güncellemelere de bağlı olarak belki part ikisini çekebilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.